Güzel bir programa vesile olundu aslında. Şimdi Kemaliye tabii bahar boyunca ve dört mevsim boyunca harika bir yer ve bir sürü endemik bitkiye ve aynı zamanda da bu yöreye özgü hayvanlara sahip. Tabii ki bizim yörede tilkisinden sansarına, geyiğinden keçisine, özellikle de keklik çok fazla. Şimdi de ilçe eşrafımızla, belediye başkanımızla beraber biz de dedik ki yoğun kar yağışı sebebiyle toprakların da kapanmasıyla hayvanlara yem atmak istedik. Tabii ekosistemin bir şekilde devam etmesi gerekiyor. Özellikle bu düşünceyi başkanımla beraber, Sarper Bey olsun, diğer eşrafla beraber planlandığı zaman bu kadar katılım olacağını biz de beklemiyorduk. Ama hakikaten Kemaliye'nin vatandaşı bu konuda çok hassas. Çünkü alışmış. Bizler de oğlumuzla beraber yem atmaya, hayvanları, dışarıdaki hayvanları da kış vakti düşünmeye devam edeceğiz. Teşekkür ediyoruz tüm katılımcılara.
Böyle bir programda bir araya geldiğimiz için çok mutluyuz. Tabii Kemaliye her zaman şunu söylediğimiz gibi tarihi ve medeniyetin şehri olan bir ilçe. Aynı zamanda da Kemaliye doğayı koruyor ve doğadaki yaşayanlara da sahip çıkıyor diyoruz. Tabii Kemaliyeli olmak ayrıcalıktır diyorum, bir farklılıktır. Tabii bizim buradaki gönüllerimizle birlikte ilçe kaymakamımıza, Şevket abiyle, herkese, tüm Kemaliye halkıyla burada doğada şu anda kar yağışında olan, yoğun kar yağışından dolayı doğada kalan hayvanlarımıza yemleme yapıyoruz. Tabii gönüllerimize destek çıkan herkese şükranlarımızı sunuyoruz. Tabii efendim Kemaliye tarihin ve medeniyetin başkenti.
Başkenti.
Boşuna demiyoruz efendim.
Mega şehir.
Mega şehir, aynen öyle. Tekrardan bize destek olan tüm gönüllerimize tekrardan şükranlarımı sunuyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Teşekkür ederim.
Selçuk Bey, sana da teşekkür ederim.
Güzel insanları, Kaymakam Beyimizin teşrifleriyle, belediye başkanımızın gayret ve çabalarıyla hassas bir davranış içinde hep birlikte Avcılar Derneği ve Şevket Bey'in katkılarıyla doğa hayatına, yaban hayatına bir katkıda bulunmak için hepimiz bir araya geldik. Bu manada uzun süredir yapılmakta olan bir iş memleketimize turizm açısından, geleceği açısından, tabiat zevkleri açısından birçok alanda kaybolan doğal hayatın burada yeşermesini sağladıkları için huzurunuzda Kaymakam Bey'e, belediye başkanımıza, Şevket Bey'e ve Avcılar Derneği'ne şükranlarımı sunuyorum. İstanbul'dan da Fatih Dernek Başkanı'nın selamlarıyla, katkılarından dolayı onlara da sevgi ve selamlarımızı iletiyoruz. Rastgele hepinize.
Kemaliye bürokratıyla, esnafıyla, genciyle, avcısıyla, memuruyla bugün burada yemleme yapıyor.
Yıllardır bu işi düzenli olarak yapıyoruz. Doğada yaban hayatını yemlemeyi. Özellikle böyle karın çok olduğu, yağışın bol olduğu dönemlerde karın altında yiyecek bulamayınca yaban hayatına destek oluyoruz. Tabii bu destekler İstanbul, Ankara, İzmir, hatta Erzurum'dan bize destek olan hemşehrilerimizin sağladığı maddi desteklerle yapıyoruz. Bugün de Avcılar Kulübü'nün topladığı yarım tona yakın arpayı bugün Avcılar Kulübü üyeleri ve gençler, memurlar, kaymakamımız, belediye başkanımız.
Fatih Dernek, Fatih İstanbul Fatih üyesiyim. Oranın da katkısı var.
Öyle mi?
Selamlar. Çok selamlar.
Selamlarımızı iletelim onlara da.
Oradan da yani İstanbul, Ankara, İzmir her yerden sağ olsunlar yıllardır bu yemlemeye destek veren bütün hemşerilerimize selamlar gönderiyoruz buradan. Allah gönüllerine göre versin. Allah daha ziyade versin onlara ki onlar da bize göndersinler.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.